Belediye Başkanı'nın kamuoyunu yanıltıcı bilgiler vermesi sonucunda bir e, doğruları söyleme adına e, bir zorunluluk doğmuştur. Bugün sizlerle bu sebeple bir aradayız. İlk olarak uzun süredir esnafımızı mağdur eden bahçe e, kullanımları ile ilgili, ön kapatmalarla ilgili e, konu e, gündemde e, olmadığı halde tekrar önerge olarak meclise getirilmiştir. Bu e, yanıltıcılığın da apaçık bir göstergesi olmuştur. Biz e, iki bin yedi yılından beri e, ön kapatmaların e, Kütahya'mızın ana caddelerinde ticareti desteklemek adına gerçekleştirildiğini biliyoruz. Fakat iki bin on dokuza kadar bununla ilgili hiçbir bedel alınmadığını da biliyoruz. Fakat iki bin yirmi dört yılından itibaren Sayın Başkan ve İmar'dan sorumlu Başkan Yardımcısı tarafından bunlarla ilgili bir metrekare başına bir bedel belirlenmiş. E, bu bedel de e, bu bağış adı altında e, gittikçe artırılmış. Bunu senede bağlanarak da e, zorlamaya gidilmiştir. Biz esnafımızın mağduriyetini de düşünerek e, bununla ilgili bağış yapılmasına karşı olduğumuzdan dolayı e, bir önerge verdik ve bu mecliste de kabul edildi ve bununla birlikte, bu önergeyle birlikte yetkiyi bağış alan e, başkana tamamen yetkinin devrini biz mecliste kabul ettik. Bu kabul edildikten sonra belediye başkanı mahkemeye başvurdu. Mahkemeden de red geldi. E, mahkeme sonucunda tekrar yürütmeyi durdurma kararı istedi. Yürütmeyi durdurma kararı da red geldikten sonra bugün ön kapatmalarla ilgili tek yetkili kişi başkan olduğu halde tekrar altı Ağustos çarşamba günü tekrar önerge getirip bunu meclise de ortak etmeye çalışmaktadır. Ben buradan ifade ediyorum, açık ve net tekrar ifade ediyorum ki biz zorunlu bağışlara AK Parti grubu olarak karşıyız. Bu sebeple de bağışı alıyorsa yetkili sadece başkandır diyoruz. Bunun dışında geçtiğimiz Haziran ayında bir önerge vermiştik. Su bedelleriyle ilgili e, su bedellerinin on liraya düşürülmesini mecliste e, karar aldık. Başkan yetkilerini kullanarak bunu reddetti ve tekrar meclise iletmişti. Cumhur İttifakımızın sehven e, çekimser kalmasıyla birlikte biz e, bu önergeyi geçiremedik ve e, halkımızın, hemşerilerimizin ucuz su kullanımı maalesef bu ayda gerçekleşmedi. Bizim teklifimiz on liraydı. E, tekrar on iki lira olarak devam ediyor. Belediye meclisinde de ifade edildi. Söz verdik, yaptık diyerek e, açılışlarını yaptığı, kurdelelerini kestiği projelerin bundan önceki ve e, AK Parti dönemindeki belediyelerin yapmış olduğu projeler olduğunu ve bu projelerin de e, Kendi projesiymiş gibi lanse edip açılış yaparken biz gerçekten bunu hayretle izliyoruz. Ben kendisinden tekrar e, kendi projelerini, vaat ettiği projelerini, işte su faturalarında tekrar reddedip iade ettiği ama beyannamesinde suyu indireceğim, suyu ücretini düşüreceğim dediği halde su ücretini tam aksine zamlandırdığını ve bunlarla ilgili artık çelişkili e, icraatlar yapmamasını beklediğimi ifade etmek istiyorum. Bunun yanında belediye meclis üyelerimiz de ifade etti. Ben de buradan tekrar ifade etmek istiyorum. Bakın Ulu Cami'nin çevresinde toz toprak halindeki görüntüler, köstebek yuvasına dönmüş yollar, e, refüjler ve planlamasız güzergah değişiklikleriyle keşmekeş olmuş trafikten ve bunun gibi Ilıca'da mesela bir susuzluk şu anda e, şikayetler geliyor halkımız tarafından. İş yerlerinde, evlerde hepimiz yaşıyoruz. İlaçlamanın eksikliğinden kaynaklı sinek sıkıntısı ve bunun gibi bir sürü belediyenin ilgilendirdiği hususlarda çalışmasını ve halkımıza, ilimize hizmet etmesini biz Sayın Başkan'dan beklediğimizi ifade ediyoruz. Bu konularla ilgili bundan önce de olduğu gibi biz üzerimize düşen halkımızın menfaatine olan her türlü konuda destek vermeye devam edeceğimizi de kamuoyuna saygıyla duyuruyoruz. Ben buradan e, tekrar ifade ediyorum. Ön kapatmalarla ilgili halkımızı yanlış bilgilendirmeyin. Ve kendi iradenizde olan, kendi yetkinizde olan bu kararı bir an önce verin ki halkımız artık esnafımız mağdur olmasın. Bakın herhangi bir karar, yasaklamaya dair bir karar varsa, bunu da iddia ediyorsa, bunu da meclis kararı varsa bunu da halkımızla paylaşmasını ben tekrar ifade ediyorum. Hepinize katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.